Efendim merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz.
Evet Kadir Bey.
Şu an Gönen'imizin Büyük Soğuklar Köyü'ndeyiz. Büyük Soğuklar Köyümüz Gönen'e şu an yirmi yirmi beş kilometre uzaklıkta. Bulunduğumuz arazi tarla vasfında. Toplamda kırk üç dönüm. Görmüş olduğunuz gibi oldukça güzel, verimli topraklarıyla. Köye çok yakın zaten, hemen görüyorsunuz köyümüzün çıkışı.
Köyümüze karşısı bakın köyümüz. Şurası köyümüz.
Hemen yan parselde büyük bir zeytinlik var. İstediğiniz gibi değerlendirebilirsiniz.
Yan parselimiz zeytin diyorsun.
Evet.
Aynen.
Büyük, ileride karşıda büyük bir damımız var. Hayvancılık yapıyorlar.
Evet, burada da damlarımız var.
Görmüş olduğunuz gibi Gönen'e yakın, verimli bir toprak. Oldukça güzel. En son büyük ihtimalle buğday ekilmiş.
kırk üç dönüm.
kırk üç dönüm, evet. Hasadı da yapılmış.
Gönen'e yirmi kilometre.
yirmi, yirmi kilometre. Oldukça yakın.
Köyümüze üç yüz beş yüz metre.
üç yüz beş yüz metre uzaklıkta, köye oldukça yakın.
Evet, beş yüz metredir o kadar.
Yer olarak konum oldukça hafif tam kuzey.
Köy ana yolu zaten şu damların arkasından geçiyor.
Hemen önü. Hemen hemen önü. Köyümüzün ana yolu. Diğer köylere ulaşıyoruz. Oldukça güzel, toprak olarak verimli.
Verimli bir toprak, güzel bir toprak.
Şimdinin mod kelimesi enerjik bir e, arazimiz.
Enerji,
Enerji olarak <laughs> değerli bir arazimiz. Valla e, biz yatırımcı olarak oldukça beğendik.
meyve, tarım, tarım da olur, ağaç da olur.
Her türlü zeytin, meyve olur, kuru tarım olur. Her türlü değerlendirebileceğiniz oldukça güzel, kaliteli bir arazi. Toprak zaten her videomuzda anlatıyorum.
Bakın şurada da şeyler var Kadir. Şurada tarlamızın şeyinde.
Evet. Aynen. Sınırlar da orada belli oluyor zaten.
Yani e, artejen vurduğumuzda su da çıkabilecek.
Suyu da çıkacak. Aynen, rahat rahat suyu da çıkabileceği.
Su da olduğunu gösteriyor. O zaman alıcılarına hayırlı olsun.
Şimdiden hayırlı olsun. Bizi izlemeye, takip etmeye devam edin. Lütfen abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Sağlıcakla kalın.